Bugün ne yapıyoruz? İp atlıyoruz.
Yasmin, Sasha.
Hadi. Bir, iki.
Ben bir ay. Ben mi
Hayır Yasmin.
Evet, bir.
Ya da düzgün o. En azından böyle davranmak yok.
Bir.
Gel bir bakalım.
Bir. Tamam Beril, bundan sonra sende. Gel Beril abla da sıra. Beril ablası gel. Bir. İki. İki. Üç. Bir daha.
Yani herkes iyi
Şimdi Esma'da sıra. Sonra oynayacağız Gülşah abla. Biraz azıcık beklesin, olur mu? Söz. Tamam.
Sizin genelde Türkler adamların çocuk seviyor, bakıyor.
İki.
Bizim çok bırakıyor. Ayrıldı sonra çocuk nereye gidiyor? Yapıyor başka aile. Belki kendi
İki. Tamam, iki. Sıra Zeynep'te. Zeynep gel. Mine, sonra senle oynayacağız, tamam mı? Arda abisinin bir tanesi. Bir. İki. İki. Üç. Bir daha. Bir hak daha verdim sana. İki defa.
Ayağım kaçtı.
Şeyde 6'ya kadar bekle. Hayır, yapma.
Verdim ama ayağım acıdı.
Herkes zayıflaydı. Ama o karantinadan önce
Çok güzel, alkış. Bir hak daha verdim sana da, eşit olsun.
Arda abi, ben saymıyorum.
Hareket yapamıyoruz.
Atlayacak mı Yasmin?
Size ikisi şimdi.
Bravo. Kıyamam. Hadi. Sıra şey. Efendim.
Bir okula gittik.
Yazıldın mı okula?
Arda abi. Ama o çok kötü.
Okul çok güzeldir ama.
Çok kötü, çok çok.
Diyor istemez.
Bir de havuzun camlarını patlamıştı kadın. Bir de sonra havuzun
Kıyamam ya, hadi. Hadi Esma, atla.
Ben de istiyorum.
Tamam, bundan sonra sende. İki.
Demek öyle ha?
Aha. Bir daha. Bir. İki.
Havuzcu olmayalım mı? Nereden?
Ondan karıştım.
Bir. Bu son, tamam mı? Sonra sende. Ben atlattıracağım Gülşah abla. Söz.
Olmadı ama biz çeviremedik.
Biraz yaklaşın birbirinize.
Biraz yaklaşalım. Beril gel. Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sonra burada ayrılıyorsun.
Kaç?
10.
Ben 11 yapayım.
Ha Mina da sıra. Bir dakika Mina bir kere atlasın olur mu?
Sonra sıra bende. Hayır.
Tamam tamam.
Bir, iki.
Tamam bir kere daha hadi ablası bir kere daha. Tamam bir daha.
Домой хотите?
Bir.
Дать тебе
Alex oyun oynayacak mısınız yerden yüksek?
куртку дать, Саша?
Gülşah abla 10 dakika. Oyun oynayacak mısınız yerden yüksek? İstediğin bir şey var mı? Yasmin senin?
Ben oynamayacağım. Ben kendi başıma oynayacağım.
Tamam Beril yapsın sonra sen de.
Orada.
Bir.
Hayır anne ya.
Gülşah abla Mina'yı ben bırakırım.
Tam bir kere Arda.
Tamam. Hayır olmaz. Bak çocuklar benim için çok önemli biliyorsun.
Ay atlayacağım atlayacağım.
Ha olur. Sağ ol.
Ama gideceğim ama.
Hayır gidemezsin. Terk etme beni. Beni terk edemezsin.
Etmeyeceğim ki zaten.
Beni kendi sevgililerim bırakmadı. Ben onları bırakmadım. Anlaşamadığım için.
11. Sonra bende.
Şey çok hareket yapıyor.
<laughs> Evet.
Doğum günü.
Aa. Dilek niye gelmedi Beril?
Sıra bende.
Gel gel. Söyle.
Böyle. Arda abi yarın kardeşim 1 yaşına giriyor.
Söyle.
İki dakika senden konuşalım mı?
Konuşalım da şu an
Ya gel.
geliyorum. Ben seninle istediğin kadar konuşacağım. Söz. Konuşsan.
Yapamadı ki, yapamadı ki. Yapamadı. Yapamadı.
Tamam mı? Beraber oturup konuşuruz şimdi. Çok güzel.
16'da yandım. Ben bir kere 64 yaptım.
Esma sen de gel.
Esma parkur.
Evet, 126 yapmıştın Esma, hatırlıyor musun?
Arda abi benim
134. Esma parkın rekorunu kırdı. Geçeni bile geçti. Tek seferde hem de.
Arda abi rekor benim, biliyorsun değil mi?
Yapamadım daha.
Kızlarda Esma'da. Erkeklerde sende.
168 benimki.
Ama senin tek seferde değil.
Tek seferde Arda abi. Bir kere mola verdim.
İşte Esma hiç mola vermedi.
Sıra bende.
Hadi gel. Sonra yakar top mu oynuyoruz?
Neden ya? Neden?
Hiç mola vermeden.
Mola verdim Arda abi 168. Mola vermedim.
Bir verelim mi? Bir verin konuşacağım.
Ha söyle bir dakika dur. Söyle. Bir dakika.
Bir tane top versene. İp var.
Al.
Bir tane top ver.
Bak şu çantada bir tane top var Yasmin. Çantadaki topu al oyna. Evet. Al o topu. Hadi Miracığım lütfen ver.
Koca oğlan bey.
Güzel biliyorum.
Ders yaparken bile.
Bir dakika şimdi siz ne istiyorsunuz Esma Zeynep?
Arda abi ben yakar topla oynayabilirim.
Yakar top olur mu?
Arda abi şu Arda abi videoda mısın?
Yakar top.
Tam yakar top.
Arda abi.
Evet.
Şeyi ara.
Polis sesi gelmeye başladı bile.
Berkay'ı ara. Berkay'ı ara.
Çok seviyoruz, bay bay.
Polis sesleri geliyor.
Tamam Berkay'ı.